Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu, Bakırköy Ataspor Kulübü tarafından organize edilen Sporun Enleri Ödül Töreni'nde jüri özel ödülüne layık görüldü. Başkan Fadıloğlu, Sporun Enleri organizasyonunda Gaziantep'i, Gaziantep'te de Şehitkamil'i, Şehitkamil'i temsilen de şahsımı bu ödüle layık gören tüm jüri üyelerine yürekten teşekkür ediyorum dedi.
Şehitkamil Belediyespor'u temsilen şahsıma jüri özel ödülü layık görülmüş. Bu konuda ben tüm jüri üyelerine teşekkür ediyorum. Tabii eğer ortada bir başarı varsa bu ekibin başarısıdır. Bu ekibin adına verilen bu ödülü ben ekibim adına alıyorum. Biz Şehitkamil olarak işin tabanında emek vermeye gayret gösteriyoruz. Mutfak kısmında görev almak istiyoruz. Hakikaten amatör sporda da 7 branşta çok şükür iyi yollar aldık. Özellikle sporlarında şu anda dünya şampiyonu sporcularımız, Avrupa şampiyonu sporcularımız var. Artık diğer branşlarda da farklı boyuta taşıdık biz işi. Özellikle okullardaki yapılan taramalar neticesinde sporcularımızdan hangi spor dalına yatkınlıkları varsa onları belirleyip daha sonra bunların da yaş kategorilerine göre eğitimlerini verirken santrforda mı oynayacak, işte burada kaleci mi olacak, ona göre özel eğitimleri dahi verebilecek noktaya getirdik. Bu konuda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu vesileyle de Türkiye'nin enleri arasında Gaziantep'i, Gaziantep'te de Şehitkamil'i, Şehitkamil'i temsilen de şahsıma bu ödülü layık gören tüm jüri üyelerine yürekten teşekkür ediyorum.